Çeyrek final mücadelesinin ardından yanımda günün yıldız ismi Serhat var. Serhat, öncelikle bir kez daha tebrik ediyorum. Zorlu bir rakibe karşı gerçekten güzel bir oyun, güzel bir skor 5-2. Özellikle ilk yarıya harika bir başlangıç yaptınız. İlk 8 dakikada gelen 3 gol vardı. Sen de bu mücadeleyi hat-trick'le tamamlamayı başardın. Bu maç hakkında görüşlerini ve ilerideki görüşlerini rica ediyoruz senden.
Bu maç evet sizin de dediğiniz gibi çok mücadeleyle geçti. Biraz oyun gerildi. Daha doğrusu biraz değil. Yani hayatımda hiç bu kadar küfür yememiştim. Ben küfürleri hak etmediğim için hiçbirinde üzerime alınmadım. Oyunumuzu oynadık. Daha fazla gol bulmak isterdim. Oyunu daha önce koparmak isterdim. Ancak sonuna kadar mücadele etmek zorundaydık. Rakibi de biraz sağduyuya davet ediyorum. Hakem hata yapabilir. Bizler sert girebiliriz. Ama hakem her iki takım için var. Benim de ayağıma basıldı. Ben de darbe aldım. Ayakkabımın ipi koptu. Ama ben bana küfür edene kardeşim diye sarıldım. İnşallah onlar da bundan sonra öyle devam eder. Gelecek haftada yani daha dinlenmiş, Ramazan'ı atlatmış, biraz daha çevik bir oyun oynamak istiyoruz. İnşallah daha güzel bir oyun olur. Bundan daha keyifli maçlar izletmeyi isteriz. Rakibe de, gelecek haftaki rakibe de başarılar dilerim. Bizler de elimizden geleni yapacağız. Onlara da güzel oyunlar dilerim. Sizlere de kolaylıklar dilerim.
Öncelikle bu güzel görüşlerin için biz teşekkür ederiz Serhat'cığım. Sana ve takımına yarı final mücadelesine başarılar dileyelim.
Teşekkürler.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın.